Faik Koşko geldi, her gün bilmiyorsan ve de beni yendi. Kaldığın kafalar geride, istiyorsan babanlar seni de. Faik yürüyüşe çıktı babasıyla ve her gün gezdi. Sonrasında ve de aldı yanına Safiye dedi ne haber dedi ey. Dinleyin beni ya da görmüyorsan bir de Faik'le bir safişle yine yürüyoruz yolda her gün. Ne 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 ne. Ey Faik'i getirdim, bilmiyorsan ve de denildim. PK'ları attık her gün ve de yendik geçtik ya. Faik and SP, bilmiyorsan bir de sesi kesti. İstediklerinde gösterdim ona en büyük resmi. Faik ve SP ve birbirini kesti. Ey isteyenlere gösterdim ben en büyük de resmi. Ya Faik ve SP Nesti. Faik ölmüş. Faik şu an dünyadan haberi yok. Faik söylesene bana senin derdin ne ulan? Söylesene sana mama vermiyor muyuz ha ulan? Söylesene Faik, istiyorsan dandik sana mamaları verip sonrasında pandik atmayacağım sana bir dakika. İstiyorsan ve de bir şakal gelse de bilmiyorsan beni dinlesen de ve de istiyorsan 10 part yazarım tek başıma ben yine istiyorsan ve de dinlen. Faik feat SP Faik uyan bro ey. Faik sahi burcu neydi bilmiyordum ve de üstüne leydim gibi takılırdım ve de safı işte bir de üstüne neydim. Bilmiyorsan ve de gel geldim. <laughs> La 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 la. Safi çıktı ekrana. İstiyorsan bir de denk ala. Ağzına bir de verdim, mamasını bir de yemedi bedava. İstemem dedi ben yani Safiş et bir prenses. Benle beraber Faik'le gittim gördüm giden ses. İbrahim Tatlıses gibi çıktım sahneye ben de söyledim, sonrasında geldi ve kankilerle çem. Oha çok iyi oldu.
Safiş twerk yaptı, gördün mü?
Hayır. Hayır.
Bak, bak yaptı böyle böyle yaptı.
Hayır öyle bir şey yok. Safiş, hayır öyle bir şey yok.
Yaptı.
Merhaba adım Faik. Ama dur değiştireceğim, aynısı olmasın bir dakika. Evet hayır twerk yok. Faik sahip çık ablana, sonrasında bize kavga çıkartmasınlar. Önce sen önden git, biz istemiyor. Sol gözün neden kapanıyor söyle bana Faik. İstiyorsan senin dayına söylemedim layık. Ya söyle bana ait twerk yok dedim patladım. Kızıyor babasının üstüne bir de atladı Faik. Sonrasında geldi kafana sıkarım dedi. Bilmiyorsan burası Türkiye çek oradan ey. O bir kedi çocuklar bıktı yine istiyorsan. Ve de aga sen biraz sıktın ve de dinliyorsan. Ey güzelim yapma lütfen, onlar daha bir çocuk. İstiyorsan getireyim onlara bir de bir gocuk. Sesim net geliyor mu siz de bilmiyorsan deliyordu aile saatiydi. Yoruldum.
Kıyamış.
Twerk yaptı.
Ne?
Twerk.
Hayır. Sakin ha kızım bir daha. Sakın ol twerk yapma. Twerk değil twerk yapma. Yapma. Senin bak keserim o totoşunu sana söyleyeyim. Bak sesim az geliyor falan bilmiyorum. Bana öyle bakma sakın, senle top oynuyorum. O daha çocuk ve erkek, nasıl yapıyorsun öyle? Safiş beni dinle. Sakın ola sözümden çıkma ve de abinle dolaşma. Yine istiyorsan. Hayır, beat'i değiştireceğim, bir dakika dur. Tam bu beat kalsın, bu beat de güzel de.
Twerk bir şarkı yapalım.
Safiş bugün yorgun evet ve de bilmiyorsan ve de sorgularla çıktı karşımıza. Ya beat birazcık saçma ya. Safiş neden öyle bakıyorsun etrafa ve de istiyorsan ve de bedava sana vereceğim mamaları, sakin ol kızım, fazla hızlıyım bugün. Ya sakın ola düşme annenin eline ya da insanların diline. Ben bir diline ben birazcık yapamadım. Nı diline ey Safiş yok da evet onları kolpa. Beat çok kötü abi ya, bu beat çok kötüdür.
Az önceki güzel.
Есть два типа владельцев бизнеса.
Güzelim ama onun şeyi kaçtı bak. Deneyeyim bir daha. Deneyeyim. O bir anda geliyor bak şimdi.
KY XXX.
La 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 la.
Aşkım şey içeride mi? Oradan mamalarını verir misin?
Geldim ama dakikası Safiş'in üstüne çakması ve getiremem bu eve el attık. İstiyorsan el attık. Sanki bu bir evlatlık değil ki evlatlık bilmiyorsan. Safiş bugün çok sakin, sonrasında bir hakim gelir der ki o senin abin değil Faik bari. Çünkü bilmezsen sallıyorum şu an Safiş Sedatçı diyorsunuz evet. Çünkü o gerçek evlat. Safiş benim bir kızım. İstiyorsan fazla hızlı olabilir. Ne oldu Safiş, ayaklandın yine. Arkadaşlar olmuyor olmuyor. Vallahi gitti onun şeyi. Gel yavrum gel. Safişçikler desinler.
Aşkım sen nereye
Çünkü Safiş bir ana öyle. Tamam. Safiye Safiye. Evet ya, o ilk geldi ya oradan güzeldi.
Safi?
Одни
Evet Sayfiye. Safiş, Safiş. Bak, bak. Oha gözlerin kırmızı çıkıyor. Bak karşıya. Bak.
Bir daha. Safiş. Safiş. Tespihi takip et. Takip et. Bundan sonra takip et, takip. Bundan sonra sözümden çıkmayacaksın. Duydun mu? Bundan sonra yayınlarda orada burada T harfiyle başlayan şey yok. Duydun mu? Bundan sonra ben çağırdığımda kucağıma geleceksin. Ya sen niye durmuyorsun sen? Hı? Gideceğim mi? Tamam, gidecekmiş arkadaşlar ya. Tam düşeceksin, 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 düş lan, düş durmuyor. Abi ne kadar üçkağıtçı bir insansın sen ya.